İş hayatında duygusal dayanıklılık eğitimi verildi. Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen İş Hayatında Duygusal Dayanıklılık eğitimi, interaktif yapısıyla dikkat çekerken, iş insanlarının katıldığı eğitimde deneyimler paylaşıldı, duygusal dayanıklılığın iş yaşamındaki önemi vurgulandı.
Bunlar çöp parçaları değildir. Bunlar eğitim malzemelerimizdir, workshop malzemelerimizdir. Böyle top ata ata gideceğiz. Öyle rastgele toplar atılacak. Bakalım kim ne söyleyecek. Sonra sorularınız olursa sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Ve daha sonra da belli formüller vereceğim size. O yüzden flip chart tahtası ve kalemimiz burada. Hayatımızın içerisinde değiştirebileceğimiz şeyler var. Değiştiremeyeceğimiz şeyler var. Eğer ben bazı şeyleri değiştiremiyorsam, değiştirebileceklerime odaklanmam en doğru olandır. Değiştirebileceğim nedir? Benim kendi düşüncelerimdir. Son dönemde yapılan araştırmalar şunu söylüyor. Beş duyu var diye biliyoruz, değil mi? Duymak, görmek, koklamak, hissetmek, tatmak. Son dönemde yapılan araştırmalar şunu söylüyor ki, beş duyu yok sadece. Altıncı duyu da düşünce. Eğer altıncı duyu düşünce ise ben düşüncelerimi değiştirebilecek güce sahibim demektir. Ve sahip olduğum düşünceleri değiştirmek aynı zamanda benim eylem adımlarımın farklılaşmasına ve eylem adımlarından sonra benim daha farklı bir yola girmeme neden olan bir konudur. O yüzden önce ben kendimden başlayacağım. İster burada ben bir stres yönetimi eğitimi de verebilirdim. Bir duygusal zeka eğitimi de verebilirdim. Bir liderlik eğitimi de verebilirdim. Bir koçluk eğitimi de verebilirdim. Ya da workshop halini de verebilirdim. Burada önemli olan konu, hangi konuyu alırsanız alın, önemli olan konu kişinin kendisini tanıması, bu kendisini tanıması ve kendisinin asıl ihtiyacı olan ne, ona odaklanabilmesidir. Bazı psikologlara göre düşünce, duygu, davranış. Bazı psikologlara göre duygu, düşünce, davranış üçgeni var. Biz burada düşünceyi baz alıyoruz. Düşüncelerim, duygularım ve davranışlarım diyorum. İşe gitmekten keyif alıyorum sabahları. Bu benim düşüncem. İşte kendimi çok iyi hissediyorum, mutluyum. Evet. Davranışımın yansıması nasıl oluyor? Sabahları çok erken kalkabiliyorum. Ha, şöyle bir gerçek var. Yaşadığımız dünya, yaşadığımız topraklar, coğrafya. Okey. Coğrafya kaderdir. Doğduğumuz ev kaderdir. Yalnız burada altını bir şeyin çizmek istiyorum.
Doğduğumuz coğrafya kaderdir, doğduğumuz ev kaderdir ama her şey demek değildir. Benim kendimle ilgili hangi adımları atacağım önemlidir. İşte bunun da tam buradaki tanımı duygusal dayanıklılıkla örtüşüyor. Benim gerçekten neye ihtiyacım var onu bile bilmeye, bilmem gerekiyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ben mutlu olmak istiyorum hayatımın sonuna kadar. Yok böyle bir gerçek. Böyle bir gerçek yok. Böyle bir gerçek yok.
Yok yok, evet, doğru.
Hayatın içerisinde benim keyif aldığım anlar da olur. Mutlu olduğum anlar da olur. Hayatın içerisinde mutlu olduğum anlar da olur. Keyif aldığım anlar da olur. Hayat böyle bir şey, bir denge.